20 çarpı 25. 2 çarpı 25 50 ise 20'nin de sıfırını atarsak 500. Doğru. Oh, bu soruyu da çözdüm. Tüm tatil boyunca bütün kitapları bitirdim. Bundan az kaldı. Ama diğerlerini bitirdim. Oo, bir sürü soru çözdüm. Öğretmenimiz de çok ödev verdi ya. Şu kitabı da bitirdim. Oh oh oh. Bir sürü bitirdim. Şunu da bitirdim. Yani bayağı çözdüm ya. Herhalde bir astronot olurum artık. Oh, güzeldi. Biraz daha çözeyim de şunu da bitireyim. İçim rahat edecek. Öğretmenimize bunları gösterdiğimde öğretmenimiz çok mutlu olacak. Oğlum yeter bu kadar ders çalıştın. 15 tatilin 14 gününde ders çalıştın. Bari yarına tatil yap. Gel bir gezmeye gidelim. Biraz kendine vakit ayır evladım. Güzel çocuğum benim. Ama baba, daha bu kitabım bitmedi ki. Eğer ödevlerimi yapmazsam öğretmenimiz çok kızar. Bunları bitirmem lazım. Beni bıraksan git. Ben bunları yapacağım. Allah Allah. Neden benim çocuğum diğerleri gibi normal değil? Gel oğlum biraz bilgisayar falan oyna. Vur oğlum, öldür. Ye şunları. Öküz kadar oldun zaten. Hayır. Heh, ye onu ye. Sakın sakın sakın. Çok uzadım, çok uzadım. Okey. Güzel gidiyoruz. Hadi. Hadi. Ah be. Uf, çok sıkıldım ya. Tatilin ilk haftası full Fortnite oynamıştım. Bilgisayarı aldılar elimden. İkinci haftası telefona düştüm. Akıllı telefona. PUBG Mobile indirdim. PUBG Mobile oynadım. Ve şimdi Nokia'ya düştük. Yılan oynuyoruz lan. Yılan. Vay be.
Lan! Ben 2 hafta mı dedim? Tatil başlayalı 2 hafta mı olmuş? Yarın okullar açılıyor. Öğretmenimiz 100 soruluk ödev vermişti. Aa, ne yapacağım ben? Acaba yapmasam mı? Öğretmen çok mu kızar? Elektrikler kesildi desem 15 gün elektrikler kesilmez. 15 gündür sadece oyun oynamışım. Adamlar bina yapmış lan. Köprü yapıyorlar, yol yapıyorlar. Ben 15 gündür sadece oyun oynamışım. Oğlum 15 günde neler yapılırdı be. İnsanlar uzaya çıkıyor 15 günde. Dağı delip içine yol yapıyorlar. Ben sadece oyun oynadım. Kendimden utanıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Oğlum kalk artık kalk. Yeter bu kadar uyudun. Ya baba biraz daha uyuyayım ya. Lütfen. 5 dakika daha. Daha tam dinlenemedim. Tatilde değil miyiz zaten? Uyumak benim de hakkım. Oğlum. Ayılarla bir akrabalık var mı sende? Kış uykusuna mı yattın? 14 gündür uyuyorsun. Yarın okullar açılıyor. Ayıların mağarada uyuduğu gibi sen de 14 gündür yatakta uyuyorsun ya. Ne? 14 gündür mü uyuyorum? Niye kaldırmadınız baba beni? Biz arkadaşlarla PUBG atacaktık. Aa! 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 PUBG! Lan eşek sıpası. Ben 24 kere, annen de 18 kere geldik seni kaldırmaya. Her seferinde saat erteler gibi 5 dakika daha, 5 dakika daha. Yeter lan. Derdim olsun. Okul olmasın. Tatil uzasın. PUBG'ye girek, girek, gel girek.
Sen Mirza Benli en arkadaki. Sen. Ha, performans ödevini getirdin mi oğlum? Getirdim hocam, burada. Getir bakayım ödevini. Tamam hocam. Getiriyorum. Ver bakalım. Mirza Benli, performans ödevini getirdin mi oğlum? Getirdim hocam. Burada. İşte burada hocam. Oğlum bu ne? Hocam ödevim gusül abdesti nasıl alınırdı ya? La havle ve la kuvvete. Lan! Mirza Benli! Performans ödevin nerede? Hocam ödev derken... Bu ne lan? Mirza Benli, senin ödevin neydi oğlum? Getirdin mi ödevini oğlum? Hocam her şey hazır. Tam nükleer enerji üreteceğim ama kırtasiyede uranyum bitmiş hocam. Maalesef uranyum bulunca yapacağım hocam, tamamlayacağım. Aferin oğlum.